Sayın Şeref Arpacı. Buyurun Sayın Arpacı.
Geçen hafta yaşanan don felaketinden en çok etkilenen illerden bir tanesi Denizli olmuştur. Çivril, Çal, Güney, Buldan ve Honaz'da meyve ağaçlarının tamamı etkilenmiştir. Bölge acilen doğal afet alanı ilan edilmeli, tüm zarar gören bahçeler Tarsim kapsamına alınmalı, çiftçilerimizin borcu ötelenmeli ve faizleri silinmelidir. Ayrıca Beyağaç, Kale ve Tavas ilçelerimizde tütün üreticiliği can çekişmektedir. Çiftçilerimiz üretimden kopma noktasına gelmiştir. Çiftçilerimiz artan mazot, gübre ve ilaç fiyatlarıyla baş edemezken bir de uluslararası büyük firmaların çiftçimize avans ücreti ödemek yerine paralarını bankalarda yüksek faizle değerlendirmesi piyasayı kitlemiştir. Çiftçilerimiz yeni dikim yapamamaktadır. Tarımı yaşatmak istiyorsak derhal müdahale edilmeli, avans destekleri verilmeli ve kredi borçlarında ödeme kolaylığı sağlanmalıdır.